Türkiye'de ilk kez denenen sarı teknoloji İzmir'de uygulanmaya başladı. Sistemle İzmir'deki 500 taksi tek merkezden yönlendiriliyor. Taksiler müşteri için dolaşmıyor, yolcular da taksi aramak için boşu boşuna beklemiyor.
O araç sahibi açısından da değil mi?
Türkiye'nin ilk tek merkezli taksi yönetim sistemi Sarı Teknoloji İzmir'de uygulanıyor.
Sistem sayesinde taksici boşu boşuna müşteri aramak zorunda kalmayacak. Tüm yolculuğun kayıt altına alınacağı sistemde taksinin navigasyon ekranına yeni müşteri talebi şeklinde bir talep düşecek. İşte bu taksi şoförü tarafından onaylandıktan sonra yolculuk da başlamış olacak.
Sarı teknoloji ile bu taksi beni dolaştırdı şikayetlerinin önüne geçilecek. Her taksi haber merkezinden 24 saat izlenecek.
Kırmızı simge içerisinde sarı olan aracın dolu olduğunu gösteriyor. Sarı olan durakta müşterisini bekliyor. Beyaz olan, yeşil beyaz olan da içerisinde durakta. Yani kontağı açık bekliyor. Yolcusunu almış herhangi bir noktada bekliyor. Yani zaten buradaki oturan arkadaşımız ekrandan bunları görüyor. Duraklarımıza da, yazıhanelerimize de bunlardan birer tane laptop koyulacak. Oradaki görevli arkadaşımız da 15 tane arabasının hangisinin dolu hangisinin boş olduğunu bu şekilde görecek.
Türk mühendislerin yazılımıyla bir yıla yakın zamandır kullanılan sistem İzmir'de 500 takside denendi. Artık yolcular tek çağrı merkezi numarasını arayacak ve bu bilgiler çağrı merkezine yansıyacak.
Bindiğiniz noktayı söylediğiniz an biz o aracın plakasını 180 gün geriye yönelik de olsa sizin hangi araca bindiğinizi tespit edebiliyoruz. Bu nedir? Yolcu açısından bir mal güvenliği. Hem de can güvenliği. Şoför arkadaşın, direksiyondaki arkadaşın can güvenliği ile ilgili de azami 14 saniyede bulunduğu noktayı, güzergahını, geçtiği yolları tespit edebiliyoruz.
En azından trafikte başıboş dolaşıp yolcu aramayız. Bir de bizlerin can güvenliği açısından güzel düşünülmüş bir sistem. Gayet memnunuz.
Sarı teknolojinin Nisan ayı sonuna kadar kentteki 2680 taksiye takılması zorunlu.